Evet arkadaşlar, ben bugün arkadaşlar teyzem gibi yapacağım. Ve bebeğin yanında. Ve şimdi arkadaşlar hazırlanalım. Hadi bak, let's go. Önce arkadaşlar ablam da orada yatacak yani. Her şey kırdı. Öncelikle cüzdanım lazım. Ben cüzdanımı çünkü her yere götürürüm. Cüzdansız hiç duramam ben hayatta. Her şey elim ayağımda arkadaşlar, yorgan yastığı götürmem gerekiyor çünkü benim. Tövbe. Elimden kaydı bu da ya. Çünkü arkadaşlar bu arkadaşım bana geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz çok videolar paylaştım ondan. Eğer bakmadıysanız bakın. Ben çünkü çok video paylaştığım için. Evet. Tamam. Bu hazır. Okey. Şimdi yastık, yatık yorgan olarak arkadaşlar. Şöyle yorganımı götüreceğim. Bismillah. Oy bismillah. Böyle bir yorgan götürmem lazım. Bir de pijama da götüreyim. Şöyle. Don olarak da bir dakika bir arkadaşlar, hemen geri dönüyorum size. Yastık da koydum da arkadaşlar, bana bir tane çanta lazım ki içine her şeyi koyayım diye eşyalarımda. Bir dakika, ablam dolabıma bakıp geliyor. Ya da benim dolabıma bakayım bir dakika. Bunlar çünkü çantamda oluyor diye. Bak çantamı aldım arkadaşlar. Özür dilerim, her şey elim ayağımda. Gerçekten ben bunu hemen koyup geliyorum. Çünkü arkadaşlar ben dedim bir arkadaşlar ikinci kez yatıyorum arkadaşlar. Ama bu sefer evlendiğimde bir kez yatıyorum çünkü arkadaşlar. Ee, evlenmediğimde annemgilde yapmıştım. Orada ablamla yapmışım yine. Şimdi yine yatıyorum. Ama bebek var bu sefer. Şimdi arkadaşlar yorgan yastığımı da alacağım arkadaşlar şimdi. Bir dakika durun. Ben çünkü arkadaşlar her an ışıksız uyuyamadığım için kameram döndü arkadaşlar. Şu gece bunu koyacağım arkadaşlar bir de. Akü kablomu unutuyordum arkadaşlar. Akü kablomsuz arkadaşlar olmaz hayatta. Hem ablam için de alın arkadaşlar. Çünkü ablamın da koy... Ablam çünkü burada diye onun ikisini alacağım yanıma. <clears throat> Çünkü arkadaşlar her an arkadaşlar ben çünkü hep arkadaşlar sabahtan e, geceye kadar arkadaşlar taktığım için ucu yok bunun. Nereye koydu bilmiyorum. Orada buldum ucunu. Şimdi hemen beni alabilir diye onun kendi aküsünü koyacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bulamadım arkadaşlar. Tek çözümü bunu götürmem gerekiyor arkadaşlar. Allah'ın kendisini o zaman bulsun bir tanesini. Ya da kendi, ben, beni alması gerekiyor. Tamam arkadaşlar, her şey hazır arkadaşlar. Ama... <clears throat> Oh! Tamam, bay bay. Evet arkadaşlar, bütün hepsi burada. Evet arkadaşlar, burada hepsi. Ve çantamız burada. Bay bay.